Ya gelsene kedi.
Тут сидит, да?
Вот здесь.
Hı.
Бляха-муха.
Seni var ya.
Adem buradan elin girmez değil mi?
Girer buradan elim girer de burada alırım da şuraya gelmesi lazım yani, anladın mı? Sen orayı hiç bırakma.
Ayağım altında zaten. Adem o şeyi biraz daha soksan o kenarı biraz gevşetelim, sonra vida atarız ya. Şu kenara gevşerse.
Ne bu tahta kaşık?
Tahta bilmiyorum.
Может, какую-то вот это...
Milana tahtayı ver.
Давайте, может быть, вот эту ниточку какую-нибудь вот так, тык-тык-тык-тык. Может быть, она не хорошо. А? Ишака.
Gel şuraya koy boruyu.
Или ишачина.
Bekle, ayağımı çıkartacağım. Adem sokma bir şey, bekle.
Aynen, biraz daha gel, biraz daha gel.
Может быть, вот так вот, как
Tut öyle bir, sakın bırakma.
Dikkat et.
ага, вот так, щик, и вот так.
Gel. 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 Elim bu şurada duruyor.
Vurayım mı?
Şey yap Aydın, biraz daha yakından yapsana.
Bekle dur, ayağım var zaten.
Tamam, fazla bir şey kırma sakın bak. Bu sonuna kadar gelmişiz zaten.
Ben mi soksam elim ince?
Давай, может, у тебя рука потоньше.
Bence Adem çekil, ablam gelsin.
Dur dur dur, geliyor geliyor, bir dakika dur dur.
Kandır onu, bir şey göster.
Gel lan.
Step de halı da geldi. Gel.
Abla gel.
Oğlum ayağım acıyor lan aşağıda.
Dur dur, yakaladım dur.
Maceralarından dolu bizim her yer.
Biz hiç macera bitmez bizde.
Allah.
Aldınız değil mi? Ay!
Aldım da Aydın biraz açsana Aydın, elim gitti lan.
Dur bekle.
Oğlum bırakma, elim gidiyor.
Açmak için oğlum, şimdi şey olmasın diye.
Kanka aç da.
Sen bir elini çıkart istersen.
Gel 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 gel.
Kediyi bırak, o belki çıkar oradan.
Ay.
Ayı sakın bırakma ha, kedi valla.
Bırakmıyorum, ayağım altında zaten.
Ölür ha. Oğlum gelsene hadi. Pis pis.
Давай, gel, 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 gel.
O da direniyor ya.
Gel.
Ben buradan tutayım mı?
Zarar vermemeye çalışıyorum da işte.
Ay ay. Gel.
Gel, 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 gel.
Ay kafası.
Heh.
Ah, Allah'ım ya, bu, bu, bu o değil değil mi?
Oğlum sen niye yere attırmıyorsun lan? O değil, bu diğer yavrusu ya.
Ha. Ay ya şuna
Этот же?
Yok.
bak. Anam bu yabayı.
Этот же или нет?
Ben çek ayağını.
Dur sıkı tut.
Yok.
Tut.
Yine mi var?
Yok.
Ha, ayağı.
Oğlum o kadar şey mi yapmıştın lan?
Ha, ne yapacağım hacı?
Yeri var mı?
Şurada bak.
Merdivensiz ama.
Hadi dışarı. Sahip de çıkmıyor çocuğun.
Она должна его взять, шквар.
Mesela o zaman da böyleydi, sonra aldı.
Tamam, mutlusun.